Ve Hülya'yı çağırıyorum. Hoş geldin Hülya'cığım.
Hoş bulduk.
Dün Esra'ya verdiğim puan hakkında beni eleştiriye yağmuruna tutmuşsun. Bir anlatabilir misin?
Estağfurullah, eleştiri değil. Ee, sadece e, benim için, benim moda anlayışıma göre benim giymeyeceğim ve beğenmediğim bir kombindi açıkçası. Siz de beş verdiğinize göre e, kombini kusursuz buldunuz. Ve ben sadece şunu merak ediyorum. Benim bu, yani sürekli mesela siz ne söylüyorsanız hepsini alıp cebime koyuyorum. Ona göre hareket ediyorum. Bir sürü şey öğrendim.
Evet.
Kendimi çok geliştirdim.
Evet.
Öğrenmeye de devam ediyorum. Yorum yapmadığınız için kombinle ilgili benim o kombinle benim kendimi hiç beğenmedim. Kendi fikrim bu benim.
Evet.
Ee, cebime koymam gereken, almam gereken ne var? Onu merak ettim sadece.
Nasıl güzel soruyor.
O zaman ben de şöyle söyleyeyim. Gel Hülya'cığım burada otur, ben karşıya geçeyim o zaman.
Alem bu kız. Alem bu kız.
Ben size kesinlikle böyle bir sorgulama değil.
Hadi gel.
Sonuna kadar saygı duyuyorum.
Lütfen. Çünkü sen yarışmacı ve jüri o.
Hiç böyle bir şey yapmanıza gerek yok şu anda.
Sen yarışmacısın, ben jüriyim.
Biliyorum zaten buna da özellikle tüm sözlerime, cümlelerime dikkat ederek söyledim söylediğim şeyi.
Bunun farkında mısın?
Tabii ki de ben yarışmacı olduğumun farkındayım ve daha önce de böyle bir şey e, sorgulamama rağmen yine de böyle bir had bildirme söz konusu olmuştu kendime karşı.
Evet.
Onu da aldım cebime koydum. Bunun üstüne sadece dediğim gibi merak ettiğim şey bu kombinden öğrenmem gereken ne var? Mesela şişme yelekli klasik stiletto moda mı? Yani şu an trend mi? Kusursuz bir kombin buldunuz.
Açıklama mı bekliyorsun yani?
Yani şöyle söylüyorum, hani öğrenmem, öğrenmem gereken ne var?
Ha, neyini beğendin?
Çünkü Gülşah Hanım, Serdar Bey yorumlamadı. Sadece yorumlamadığı için merak ettiğimi söyledim.
Beğenmiş olabilir. Tabii ki sen bunun fikrini sorgulayamazsın, puanını da sorgulayamazsın.
Asla amacım gerçekten size saygısızlık yapmak e, değil. Hani yapmaya çalıştığım şey bu değil. Burada artık hani buna ne kadar kızdığınızı bilecek bir yarışmacıyım. Başından beri buradayım. Yorumlamadığınız için merak ediyorum sadece. Ben de çünkü öyle bir kombin yapıp gelebilirim. Kusursuz buldunuz çünkü.
Hülya'cığım,
Buyurun.
dün kendi puanlarından dolayı zaten mutsuzdun. Bir de beni bir oyuna getirdin.
Ne oyunu?
Sana leylek dediğim zaman her zamanki gibi demeyeceğim.
Evet.
Sahte gözyaşlarını kapatmak için gözlüklerini taktın. Hatırla.
Sahte gözyaşlarım olduğunu nereden çıkarıyorsunuz?
Niye gözlüklerini taktın o zaman?
Çünkü gözyaşlarım görülmesin, ağladığım belli olmasın diye direkt gözlüklerimi taktım.
Gerçekten ağlayan bir insan gözlük takmaz.
Ben gözyaşlarımın geldiğini anladığım anda gözlük taktım. Bunu böyle değerlendirmeniz bence çok acımasızca. Bir kadın için leylek demenizin acımasızca olduğu gibi.
Kuğu dediğim zaman Problem olacak mıydı?
Ee, kuğu başka bir şey Serdar Bey. Şimdi şöyle bir şey var. Maymun insanın zekasına en yakın hayvandır biliyorsunuz.
Evet.
Bana deseniz ki hani maymun deseniz mesela zeka gibi aynı şeye gelmiyor mu sizce de? Ben buraya...
Hülya'cığım o kadar tehlikeli konulara giriyorsun ki sana hemen şöyle söyleyeceğim.
Evet.
Buyurun.
Sürekli en vizyonlu kişi benim. Burada tarzını kanıtlayan kişi benim diyorsun ya. Bence değilsin.
Olabilir, bu da sizin fikriniz. Sonuna kadar saygı duyuyorum.
Değilsin Hülya'cığım çünkü stiletto'nun ne olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum, evet, bu da benim ayıbım.
Bir puanları alıyorsun.
Evet.
Psikolojin ve aldığın puanlardan memnun değilsin.
Evet.
Ve ondan sonra farklı konulara gidiyorsun.
Yok asla. Ben burada zaten...
Sana sana beş verdiğim zamanlar oldu.
E...
Diğer arkadaşlarına kötü verdiğim zamanlar oldu.
Evet. Evet.
Niye beni sorgulamadın o zaman?
Sorgulamak değil ki Serdar Bey, bana bir vermenizi sorgulamadım.
Ne, neden bana beş verdin diye sormadın.
Çıktığımda zaten bir, bir, bir alacağımı bilerek ve keyifli bir şekilde buraya geldim. Kendimi yaktım dedim. Lütfen dün açılsın izlensin. Gayet yüzüm gülüyordu. Ben sonuçta buraya e, kendini beğendirmek için geliyorum her gün. E, ve bir kadın olarak bana leylek demenize kırılmış olabilirim zaten.
Beğendirdiğini düşünüyor musun? Beğendirdiğini düşünüyor musun?
Efendim?
Beğendirdiğini düşünüyor musun?
E, dün beğendiremedim.
Her gelişinde
Bugün de beğendiremeyebilirim. Öbür gün de beğendiremeyebilirim belki kendimi size ama ben buraya kendimi size beğendirmek için ve sizden puan almak için geliyorum sonuçta her gün.
leylek konusuna gelince uzun boylu olduğun için söyledim. Çok şanslısın dedim. Bunu bile yanlış anladın. Çok şanslısın. Bu kadar yüksek topuk ve platforma ihtiyacın yok dedim. Ama tabii ki senin moralin bozuk olduğu için bunu bile yanlış anladın.
Peki.
Peki değil.
Hülya, leylek çok güzel bir hayvan değil mi?
Evet.
Hayır.
Hani kuğu, leylek bunlar e, asla burada yani e, hiçbirimiz tabii ki de e, Serdar'ın asla çok naif de ruhu olan bir adam. Asla senin hani böyle bir şeyle e, seni üzecek bir şey asla e, müsaade etmez kendi, kendisinde ve e, leylek çok güzel bir hayvan, kuğu çok güzel bir hayvan ve bir kadına e, kısa boylu olduğu için bir benzetme yapıldığında belki böyle bir e, kırıcı bir şey olabilir de bence hani uzun boylu ve hani leylek gibisin falan bu biraz hani komik tatlı gibi bir şey gibi geldi bana. Hani gerçekten üzdü mü seni bu?
Ee, size öyle gelmiş olabilir Yasemin Hanım.
Soruyorum yani gerçekten üzdü mü seni?
Evet, beni e, üstüne zaten demiştim, Eda'nın söylediğine de çok kırıldım arkada. Üstüne gelip de hani böyle bir yorumu, sonuçta milyonların izlediği bir program, bana birebir gelip söylenmedi bu. Hangi kadına söyleseniz, buraya kendini beğendirmek için gelen hangi kadına, hangi arkadaşıma söyleseniz kırılır tabii ki de yani sonuçta.
Kırılır mısın Esra'cığım?
Hayır, kırılma.
Kırılır mısın Eda'cığım? Kırılır mısın Aleyna'cığım?
Hiç bilmiyorum. Kırılabilirim ben.
Kırılmam.
Özlemciğim.
Ben kırılırım. Bana çok daha başka değişik şeylerde de hitap edenler oluyor.
Ya ben şunu söylemek istiyorum, çok merak ediyorum.
Benim gücüme gidiyor mesela.
Şimdi bir gün Hülya ile birlikte terziye girmiştik ve ikimiz de bir tasarım yapmıştık. Hülya tasarımını yapamamıştı bile, ben yapıp çıkmıştım. Yasemin Hanım'dan bir ya da iki almıştım. Yasemin Hanım sana üstünde kendi tişörtün ve trench coat'un olmasına rağmen dört vermişti. Ve sen gülerek yukarıya çıkıp bana demiştin ki ben hiçbir şey giyinmeden senden yüksek puan aldım demiştin Hülya.
Hiç öyle bir şey demedim.
O zaman biz de sorgulayalım herkesin puanını.
Hiç öyle bir şey demedim. Senin artık senaryolarından çok sıkıldım.
O zaman sen deseydin ki Yasemin Hanım susar mısın?
Çok sıkıldım.
Deseydin ki Yasemin Hanım bana dört verdiniz ama benim üzerimde arkadaşlarımın alabileceği ne var?
Tamam mı? Çok sıkıldım.
Benim üstümdeki trench coat mu? Kendime ait body'm mi?
Uydurmalarından da çok sıkıldım.
Diye sorsaydın. Niye bu şekilde manipüle ediyorsun?
Yalanlarından da çok sıkıldım. Yeter. Konu bu değil.
Ne yalanı ya? Niye bu şekilde manipüle etmeye çalışıyorsun?
Konu benim. Sus.
Yeni bir algı yaratmaya çalışıyorsun, anladım ama bence bu tutmaz yani.
Gerçekten sana katlanamıyorum. Başarıyorsun biliyor musun?
Gerçekten tutmaz. Burada üstünde hiçbir şey olmadan çıktığında herkesten yüksek puan alınca iyiydi, mutluydun, hiç sorgulamadın.
Bıktım senaryolarından. Bıktım. Ben jüriyle konuşuyorum şu anda.
Benim üstümde kombin bile yok, niye bu puanı aldım demedin.
Ben zaten bunu sorgulamıyorum. Ben diyorum ki bu kadar bana göre çok kötü olan, kendi adıma bu benim fikrim, bunu söylemekte özgür değil miyim ben?
Evet.
Bana göre ben senin o giydiklerini giyip asla çıkmam.
Özgürsün. Özgürsün.
Benim
İşte sen
Ama nerede olduğunu
moda anlayışıma uymuyor.
hiçbir şey giyinmemiştin bile.
unutuyorsun.
Ben de diyorum ki demek ki evet benim yanlış bildiğim bir şeyler var demek ki.
Yarışmacı olduğunu unutuyorsun.
Ben bunu benim moda anlayışıma uymuyor diyorum ama.
Hülya'cığım senin ne kadar akıllı bir kadın olduğunu biliyorum en başta.
Efendim?
Ne kadar akıllı bir kadın olduğunu biliyorum. İstediğin zaman mağdur oynayabiliyorsun. İstediğin zaman.
Gözyaşlarım sahte, mağduru oynuyorum. Yani bunlar neden bana böyle şeyler söylüyorsunuz? Şu anda ben anlamıyorum Serdar Bey.
Öylesin.
Ben bunları hak ettiğimi düşünmüyorum ve burada bilmem kaç bininci haksızlığıma uğruyorum şu anda.
Hülya'cığım
Bana sahte gözyaşı döküyor diyemezsiniz.
sadece sa- gerçekten öyle. Ben çünkü şöyle
Nereden biliyorsunuz? Duygularımı siz mi yönetiyorsunuz? Siz mi biliyorsunuz?
görünen köy kılavuz ister mi Hülya'cığım?
Nereden biliyorsunuz? Konuşurken kırılıp ağlamış olmam size nasıl sahte gelebiliyor ya?
Ben
Nasıl bunu söyleyebiliyorsunuz bana?
evet sahte geliyor ve gene şimdi ağlamaya başlayacaksın.
Evet.
Gene ağlamaya başlayacaksın.
Ben gitmek istiyorum ya.
Nereye gidiyorsun?
Gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum buradan. Gerçekten gitmek istiyorum. <laughs> Yeter ya.
Ben bir gideyim bir bakayım. Sen o sırada öbür yarışmacımızı çağır istersen. Ben bir gideyim kızımıza bakayım.
Pekala. Öyleyse Özlemcim seni podyuma alalım.